Değerli basın mensupları, Teknik Direktörümüz Sayın Fernando Santos'un basın toplantısına hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Antes de falar sobre o jogo, já disse no flash interview antes do jogo que soube da notícia que tinham falecido 9 soldados em missão e, portanto, quero deixar aqui as condolências às suas famílias, também ao povo turco, e esperar que estas situações não se repitam mais nenhuma vez, para que não haja sofrimento.
Maç öncesi röportajda da belirtmiştim. Yaşanan üzücü olaylar yüzünden ben de çok üzgünüm. Tüm şehitler için başsağlığı diliyorum hem Türk halkına hem ailelerine. Umarım Türk halkı bir daha bu tarz acılar yaşamaz.
Sobre o jogo, acho que é uma vitória essencialmente dos jogadores, pela sua aplicação, pelo seu trabalho, pela sua determinação, dos adeptos, que nos apoiaram muito, e em comunhão os jogadores e os adeptos é sempre mais fácil e seguramente podemos chegar mais longe. Em relação ao jogo propriamente, acho que entramos bem. A primeira parte tivemos o controle do jogo, criámos bastantes oportunidades, mas com uma ou outra questão que ainda tem que ser resolvida, porque acho que a equipa ainda parte muitas vezes e tem que perceber que o jogo é preciso controlar o jogo. Umas vezes pode-se jogar rápido, outras vezes tem que se ter a posse da bola. Em ataque organizado temos que ser uma equipa, temos que melhorar bastantes coisas, não partir e não romper tantas nossas linhas. E depois, na segunda parte, entramos muito mal. Nos primeiros 10 minutos estivemos realmente fora do jogo, com muitas dificuldades. Também o adversário teve algum mérito, mas depois dos 10 minutos começamos outra vez a pegar no jogo, a controlar melhor o jogo, a sair bem no ataque organizado, no controle da bola e também nas situações de contra-ataque. E penso que acabou por ser uma vitória justa da nossa equipa. Parabéns, como disse, aos jogadores, parabéns aos adeptos, mas temos ainda muito para trabalhar. Há muita coisa para fazer e é o treino só é que nos vai seguramente fazer melhorar e estar melhor nos próximos jogos. E este é o resumo principal do jogo.
Aslında maçı oyuncularım kazandı. Bugün gerçekten kararlı oynadılar, tutkulu oynadılar ve onlara anlattıklarımızı sahada uygulama konusunda ellerinden gelenleri yaptılar. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Taraftarlarımız sayesinde bugün maçı kazandık diyebilirim. Oyuncularımıza çok destek oldular. Onların desteği zaten her şeyi kolaylaştırıyor. O desteği her zaman görmek istiyoruz.
Aslında ilk yarı çok fırsat da bulduk. Oyunu kontrol ettik. Oyunun kontrolü bir anlamda bizdeydi ilk yarı. Fakat kompakt oynadık. Takım beraber oynadı. Organizeydik ilk yarı. İstediklerimizi oyuncularımız sahaya yansıtmaya başlamışlardı. Fakat ikinci yarı maalesef ikinci yarının ilk 15 dakikasında bir anlamda oyundan koptuk. Oyunda değildik. <clears throat> Kontrolü rakibimize verdik. Ama sonra bu durumu tersine çevirdik. Durumu düzelttik. Oyunun kontrolünü elimize aldık. Daha organize ataklar bulmaya başladık. Özellikle golden sonra. Bence bugün ve yine golden sonra çok kompakt oynadık. Mesafeleri yakın tuttuk. Topu iyi kullandık. Top bizde kaldı çoğu zaman. Ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Ama gerçekçi olalım, daha çok çalışmamız lazım. Çok şeyi değiştirmemiz, düzeltmemiz lazım. Ben oyuncularıma güveniyorum. Onların hepsiyle beraber biz çalışarak, her gün antrenman yaparak her şeyi düzelteceğiz. Daha iyiye gideceğiz. Buna eminim. Tekrar teşekkür ediyorum taraftarlarımıza vermiş oldukları büyük destek için ve oyuncularıma da teşekkür ediyorum.
Preciso muito trabalho, é preciso trabalharmos muito, mas o apoio dos adeptos esse é fundamental e contamos que no próximo jogo ainda estejam mais e que estejam sempre no apoio da equipa. Eu senti antes do jogo alguma ansiedade nestes 2 dias. Eu só tive um treino com os jogadores todos, mas nas conversas que fui tendo com os jogadores senti alguma ansiedade em relação a este jogo. Os jogadores vinham 3 derrotas, o público estava um pouco agastado com a equipa e senti um pouco da ansiedade dos jogadores. O que procurei fazer foi libertá-los e dizer aos jogadores que a responsabilidade é minha e, portanto, eles podiam ir para o campo e naturalmente jogar o seu futebol, praticar o seu futebol, porque a responsabilidade é sempre minha. Desde que cumpram aquilo que eu digo, que o adversário não pode correr mais que nós, não pode trabalhar mais que nós, não pode lutar mais do que nós. Se fizermos isso, eu sou sempre o primeiro e, portanto, se tiverem que criticar, critiquem-me a mim, mas aos jogadores façam o contrário, por favor. Peço aos adeptos que, na realidade, apoiem sempre, apoiem sempre, mesmo quando alguma coisa sai mal a um jogador ou outro jogador, que apoiem sempre, porque isso é fundamental para os jogadores.
Zaten <clears throat> Beşiktaş taraftarlarının, Beşiktaş stadyumunun harika olduğunu biliyordum. Çok etkileyici olduğunu biliyordum. Zaten bahsetmiştim. Yıllarca çalıştığım, tanıdığım, arkadaşım olan birçok futbolcu burada oynadı ve hepsiyle konuştuğumda, önceden de konuştuğumda, sadece buraya geldiğim dönem değil, bu dönem için demiyorum. Önceden de konuştuğumda bana sürekli anlatıyorlardı zaten nasıl bir atmosfer olduğunu burada. Kendime zaten görüyordum, izliyordum. Taraftarımızla beraber güçlü olmak zorundayız. Yani bu açıdan da benim için yeni bir durum değil bu. Yani burada şaşırmadım Beşiktaş taraftarının bu sevgisini ve etkisini gördüğüm zaman.
Az önce söylediğim gibi taraftar, yönetim, hocalar, futbolcular, herkes, Beşiktaş bünyesindeki herkes aile ortamını tekrar tesis etmeli, kurmalı ve bunu da yapıyoruz. Bunu hissediyorum. Bunu yaptığımız zaman gerçekten başarılı olacağız. Oyuncularımı bu birkaç gün içerisinde gözlemlediğimde şunu fark ettim, biraz gergindiler. Doğal olarak, çünkü iç sahadaki son 3 maç kaybedilmişti. Bu da çok normal bir durum değil. Onlarla farklı konuşmalar yaptım. Özellikle şunu belirttim. Tüm sorumluluğun bana ait olduğunu belirttim. Hoca olarak bir şey kaybedilirse, takım kötü oynarsa sorumluluk benim. Taraftarımı da anlıyorum, taraftarları da anlıyorum. Bazen haklı olarak oyunculara tepki gösteriyorlar. Onlara bir şey diyemiyorum ama hep destek istiyorum. Oyuncularımızı desteklemeliyiz. Eğer bir sıkıntı varsa buradaki en baş sorumlu her zaman hocadır. Sahada 90 dakika boyunca oyuncularımıza iyi reaksiyon göstermelerini istiyorum. Haklı oldukları durumlar var. Evet, takım bazen kötü işler yapabiliyor ama durmadan onların bize yardım etmesi gerekiyor. Oyuncularıma da zaten şunu söylemiştim maçtan önce maç konuşmasında. Bizim stadımızda kimse bizden daha fazla koşamaz. Bizim stadımızda kimse bizden daha fazla savaşamaz. Bizim stadımızda her zaman her şeyin en iyisini biz yapmak zorundayız ve böyle kazanırız. Bunları söyledim. <clears throat> Taraftarlarımıza son kez bunu söylüyorum. Onların bana olan bu sevgisi ve desteği çok önemli. Aynısını lütfen sürekli oyuncularımıza da versinler.
Muito preocupado não estão, mas obviamente que eu acho que podemos e devemos reforçar a equipa em duas ou três posições, claramente, mas temos que escolher os jogadores certos. Não podemos trazer jogadores só por trazer, temos que escolher os jogadores certos que na realidade venham acrescentar à nossa equipa.
2 gün sonra bir kupa maçımız var. O yüzden böyle çok bir zamanda yok sürekli bir şeyler yapmak için. Onunla da ilgili biraz konuşmak istiyorum. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Eyüpspor'u bugün izledik. Benim yardımcılarım bugün izlemeye gittiler. Bana bahsettiler az önce. Oynamasını bilen, koşan bir takım. O yüzden büyük takımlar kupa almak zorunda. Biz büyük bir takım olarak Eyüpspor maçına çok dikkatli olmak zorundayız o maçta. Onu da belirtmek istiyorum. Ben her zaman kendi takımıma odaklanırım tabii ki hoca olarak. Rakip ne olursa olsun. Ama biz şu an 2 gün sonra çok önemli maçımız var. Ve önemli olan şu an burada sahip olduğumuz oyuncular. Biz bu oyuncuları geliştirmek zorundayız. Bu oyuncularla başarı sağlamak zorundayız. Hem bireysel hem kolektif takım anlamında. Buraya da kim gelecekse, gelen oyuncular kim olursa olsun sırf gelmek için gelmeyecekler. Benim olduğum takımda benim istediğim oyuncu profili güçlü, kararlı, karakterli ve hırslı oyuncu olur. Ben bu oyuncuları zaten istiyorum. Yönetimimizle burada aynı sayfadayız. Kazanmayı bilen bir takım yaratmak için kazanmayı bilen oyuncular getirmek istiyoruz buraya. Bunlar olmadan kolay değil. Ama şu an Oyuncularımın performansından dolayı da mutluyum. İdmanda gösterdikleri, bugün maçta gösterdikleri kararlılık hem bireysel hem takım anlamında aslında beni mutlu ediyor. Tabii ki geliştirmemiz gereken yerler var. Ama antrenmanlarla bunlar daha iyi devam edecekler. Dediğinize katılıyorum tabii ki ben yönetimle beraber en az 2-3 oyuncu transfer edeceğiz. Önemli, az önce bahsettiğim kriterlerde oyuncular transfer edeceğiz. Doğru oyuncuları bulup buradaki oyuncularla, bizimle olanlarla beraber kendilerinden çoğundan da mutluyum zaten. Çalışıyorlar, bir reaksiyon gösterdiler. Onlarla beraber çok daha iyi gideceğiz. Aile olmak zorundayız. Az önce söylediklerimin üzerine ekleyecek olursam aile olma önemini anlatmaya çalıştım. Aile olmazsanız, birlik olmazsanız zaten başarılı olamazsınız. Herkes yardım ediyor. <clears throat> Sadece kenardaki benimle beraber olan Joao ve Paulo değil, diğer yardımcılarım da var, diğer çalışanlar da, herkes takım başarılı olması için elinden geleni yapıyor. Ve bu anlamda da hepimizin tek amacı şu an tüm teknik ekibin buraya geldik, oyuncularımızın kapasitesini yükseltmek, onlara özgüven vermek. Sadece bunun için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ve şunu hissettirmek istiyoruz oyuncularımıza. Sahada kazanan onlar. Galibiyet olunca onlar kazanıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Hepsi önemli. Her biri önemli. Bünyedeki herkes önemli. Beşiktaş takımın yanındaki herkes, oyuncular, çalışanlar, staff, bizim hocalarımız hepsi çok önemli. Her bir karakter çok önemli. Bunu aşılamaya çalışıyoruz ekimle beraber. Bence yeterliler. Tabii ki gelişmeleri lazım. Tabii ki daha iyi şeyler yapmaları lazım her oyuncu gibi. Amir ve Ege iyi oynuyorlar. 2 gün boyunca gördüğüm şekilde, gerçekçi bir şekilde baktığım zaman ellerinden geleni yapmaya çalışıyor oyuncular. Ama tabii ki oraya takviye yapacağız. Yapılması lazım. Onlarla beraber devam edeceğiz. Benim için futbolda her zaman o futbolun kolonu, aslında binanın temeli gibi düşünebiliriz bunu. Biraz daha dikey bir şekilde kaleci 6 numara, 10 numara ortada ve forvet 9 numara gibi düşünebiliriz. Bu bir çizgi olarak düşünürsek o merkez benim için futbolda aslında çok önemli. Temeli gibi takımın o çizgi teknik olarak bir kolon gibi takım ayakta tutan. O yüzden önem veriyorum tabii ki o merkezdeki oyunculara ama oyuncularımız da iyi.
Mas eu gosto de jogadores que são capazes também de jogar de outras formas e não só dessa forma. Porque eu quero jogadores que saibam jogar nesta posição, mas também possam no jogo mudar. Porque hoje, por exemplo, na segunda parte, a partir de um momento, passámos a jogar 2-1 no meio campo, com dois jogadores, com um jogador a jogar mais 10, e portanto muitas vezes é isso que acontece e portanto por isso é que as escolhas têm que ser certas.
Tabii ki futbolda da her oyuncunun pozisyonu sabit bir pozisyon değil. Bazen değişik pozisyonlarda oynayabiliyorlar. Bugün örneğin 2-6 ile oynadık. Yeri 6 olmayan başka oyuncumuz 6 oynadı. Sürekli futbolda da bazı durumlarda pozisyonları değiştirebiliyorsunuz.
Se formos para atacar a baliza do adversário, maior probabilidade temos sempre de ganhar.
Maçın anına göre değişebiliyor aslında bu. Maçta zaman zaman iki türde de oynayabiliyorsunuz ama tabii ki büyük bir takım, Beşiktaş gibi büyük takım her zaman oyunu kontrol etmek zorundadır. Topu rakibe vermemek zorundadır. Ki zaten topu rakibe vermemek demek top kontrolüne sahip olmanın çok önemli olduğunu gösteriyor bize. Tabii ki bazen direkt hızlı hücumlarla da sonuç bulmak önemli. Bunu zaten ne zaman yapacağınızı bilmek sizi büyük takım yapıyor. Aslında önemli olan buradaki oyunu gitgelli oynamamak. Yani sürekli dağılmış bir şekilde, bilinçsiz bir şekilde diyebiliriz buna. Sürekli atak yapmaya çalışıp, hücum yapmaya çalışıp topu kaybedip geri koşmak değil de bazen topa sahip olup sabırlı bir şekilde de oynamak gerekiyor. Ve hedefe doğru oynamak gerekiyor. Hedef gözeterek, yani bilinçli bir şekilde bu kontratağı da oyun topa sahip olmayı da bilinçli bir şekilde yapmak gerekiyor. Oyuncularıma bugün konuştum. Aslında dedim futbol basit bir oyun. Bazen biz çok zorlaştırıyoruz futbolu. Ben hepimizin bildiği kural gol yeme, gol at, maçı kazanıyorsun. Tabii ki bunu yapmak her zaman bu kadar da kolay değil. Ama bazen işleri çok komplike yapmadan, karıştırmadan biz büyük takım gibi topa sahip olup oyunu kontrol ederek oynarsak, yeri geldiğinde de hücum, hızlı hücum dediğiniz kontra atakları da yaparsak zaten başarılı oluruz.
Mas eu acho que o excesso de tecnologia pode, na realidade, tirar esta beleza daquilo que é a emoção do futebol.
Evet, aslında buna direkt futbolun ruhunu kaybettiriyor diyemem. Bazı durumlarda teknoloji kullanmak zorundayız. Evet, işe de yarıyor bazı durumlarda kimsenin hak kaybetmemesi açısından. Ama genel olarak düşündüğümüz zaman bu kadar teknolojinin dahil olması, evet belki o futbolun güzelliğini biraz da olsa alabiliyor diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Thank you.
Semih'i sormuşlar hocam. Semih'e cevap istiyorlar.
Vamos perguntar sobre Semih.
Semih'in performansı ile ilgili neler söylemek ister?
O que você fala, quer falar sobre o Semih, nosso jogador?
Eu nunca falo individualmente.
Bireysel olarak oyuncular hakkında konuşmayı sevmiyorum.
Peço desculpa, mas não falo.
Teşekkür ederiz.